Evet. Çok soğuk. -1 derece. İnsan elleri üşüyor. Arkadaşlar, burası Krakow. Hep gördüğünüz gibi eski binalara sahip. Hiç değişmemiş binalar. Arkitektür olarak hep Avrupa'yı bir arkitektür sahip. Her metrekaresinde tarih var. Neden diyeceksiniz? İkinci Dünya Savaşı'nda hep buralarda Alman müttefikleri vardı. Ruslar vardı. Bir saldırı içindeydiler. Gördüğünüz gibi hep binalar eski. Fark ettiyseniz. Gördünüz mü? Şöyle daha yakın. Hep aynı. Şimdi bir türlü çekeceğim.